Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan ve önümüzdeki yıl Türkiye'ye izine gidecek olan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir gelişmeyi vereceğim, size anlatacağım. Bunun yanı sıra yine yurt dışında yaşayıp Türkiye'de emekli olmak isteyen tüm vatandaşlarımız için de çok çok önemli bir haberi bugün sizlerle paylaşacağım. O nedenle bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki yıl izine gitmek, Türkiye'ye izine gitmek çok ama çok pahalıya mal olacak. Uçak fiyatları daha şimdiden yüzde altmışın üzerinde fiyatları arttı. Önümüzdeki yıl Haziran ayından itibaren uçak fiyatlarının şu anki rakamların en az yüzde yüz üzerine çıkması bekleniyor. Tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs, ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber üretim maliyetlerinin ciddi oranda artmış olması havayolu şirketlerini maalesef ciddi anlamda büyük bir zam yapmaya teşvik etti. Zaten havayolları şirketleri de maalesef ellerini ovuşturmuş bekliyorlardı. Bizim milli bayrak taşıyıcımız olarak adlandırılan Türk Hava Yolları'ndan bilet alabilmek gerçekten çok ama çok lüks bir iş. Diğer uyguna uçtuğunu söyleyen hava yollarına göre maalesef Türk Hava Yolları en az yüzde otuz oranında pek çok destinasyonda, bölgede daha pahalı. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nasıl olsa hemen hemen her yıl imkanları olanlar Türkiye'ye gidip geliyorlar. Milyonlarca vatandaşımız Türk Hava Yolları'nı tercih etmek istiyor. Ancak Türk Hava Yolları'nın fiyatlarının çok ama çok pahalı olması nedeniyle vatandaşlarımız başka ülkelere ait olan hava yollarını kullanıyor. Buradan yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın sesi olarak şunu söylüyoruz. Türk Hava Yolları'nın mutlak surette yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza bir fiyat kolaylığı getirmesi gerekiyor. Aksi halde önümüzdeki yıl vatandaşımız uçağa binemeyecek. dört kişilik bir ailenin Türkiye'ye Avrupa'dan gidiş geliş uçak biletleri minimum, kıymetli izleyicilerimiz, üç ile dört bin euro arasında tutacak. Minimum.
Vatandaş artık ana vatanına Türkiye'ye giderken bir sefer değil bin beş yüz sefer düşünmek zorunda. Bakın, Kapıkule'den bu yıl yüz binlerce vatandaşımız araçlarıyla ülkeye giriş yaptı. Geçmiş yıllarda hiçbir zaman bu kadar bir yoğunluk olmamıştı. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi hava yolları. Vatandaş yirmi beş yirmi altı saatten az olmamak kaydıyla bu binlerce kilometre yolu Türkiye'ye gidebilmek için çekiyor. Gümrüklerde büyük problemler yaşıyor. Saatlerce bekletiliyor. Araçları saçma sapan şekilde aranıyor. Eşyaları yerlere bırakıyor. Al sana topla diyorlar arkadaşlar. Vatandaşımız hiç olmazsa sayılı olan bu günlerini daha sağlıklı, daha dinç bir şekilde ailesiyle, sevdikleriyle geçirebilmesi için uçakla gitmesi tabii ki en doğru olandır. Gider Türkiye'ye, bu yolda harcayacağı parayla araba kiralar, en azından yol yorgunluğunu yaşamaz, yolda tehlike atlatmaz, gümrük çilelerini de çekmez. Ama maalesef önümüzdeki yıl bizim Sıla yolu dediğimiz Avrupa'dan Türkiye'ye gidişlerde de büyük bir patlama olacak. Büyük bir yoğunluk olacak. En temel nedeni de maalesef artan bu uçak fiyatları. Türk Hava Yolları, evet, hizmeti pek çok hava yoluna göre iyi mi? İyi. Zaten olması gereken bu. Bakıyorum ben şimdi Türk Hava Yolları'na. Arkadaşlar, şimdiden Haziran ayının, yani iki bin yirmi üçün Haziran'ına bilet almaya çalışırsanız dört kişilik bir aile üç bin euro civarında bir para tutuyor gidiş geliş. Amerika biletlerine bakıyorum. Amerika'dan zaten Türkiye'ye gitmeyi artık unutun. Yüzerek mi gidersiniz? Füzeyle mi gidersiniz? Neyle giderseniz gidin. dört kişilik bir ailenin İstanbul'dan Amerika'nın New York, Miami ya da başka eyaletlere uçması demek minimum arkadaşlar şu anki rakamlarla altı bin beş yüz yedi bin dolar. Al bakın, altı bin beş yüz yedi bin dolar gidiş geliş. Şimdi Amerika'dan Avrupa aktarması yapan hava yollarına bakıyorum. Örneğin işte Miami'den kalkan bir uçak Paris'e gidiyor. Orada bir aktarma yapıyor. Oradan İstanbul'a gidiyor. Yarı yarıya fiyat. Yarı yarıya. Vatandaş işte birkaç saat bekliyor olabilir. Problem değil. Ama pek çok kişinin Schengen vizesi yok. Şu anda Avrupa biliyorsunuz transit geçiş için bile, yani havalimanında sadece salon değiştireceksin. Ülkenin başka bir toprağına basmayacaksın. Bunun için bile Türklerden vize istiyorlar. Vatandaş bunun için direkt uçuş tercih etmek zorunda kalıyor.
Hani Avrupa falan bize vuruyor. Onların zaten ne olduğunu hepimiz biliyoruz ama kardeşim bizim milli bayrak taşıyıcımız denilen Türk Hava Yolları'nın yurt dışında ikametgahı olan vatandaşlarımıza bir fiyat kolaylığı yapması gerektiğine inanıyorum. Vatandaş üç bin dört bin euro dört kişilik bir aile nasıl verecek? Yani Avrupa'da ya da başka yerlerde vatandaş havadan para toplamıyor. Zaten koronavirüs ardından da Rusya-Ukrayna savaşı hayatı daha da pahalı hale getirdi. Bizi izleyen tüm Türk Hava Yolları yetkililerinin artık şapkasını önüne koyup yurt dışında yaşayanlar için bu fiyat politikasını gözden geçirmesi gerektiğine inanıyorum. İyi hizmetleri var mı? Var. Tamam, bir şey demiyoruz. Bakın geçen bağımsız bir şirket diye geçiyorsunuz da kim kurdu bu şirketi? Bu şirketi yönetenler babasının evinden mi bu uçakları getirdiler? Vatandaşa hizmet etmekle sorumlu olan Türk Hava Yolları'nın fiyatları çok pahalı. Çok pahalı. Ateş pahası. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan bir haberi vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye'de geçmişte sigortası olanlar ya da hiç Türkiye'de çalışmışlığı olmayanlar, özellikle ev hanımları, çocuğu olan hanımlar yani anneler, Türkiye'de emekli olmanız artık çok ama çok kolay. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılında Türkiye'de emeklilikle ilgili bir yasa çıktı. Bu yasanın vatandaş daha ne olduğunu bilmeden yurt dışında yaşayanlar ben artık Türkiye'de emekli olamam, devlete çok yüksek miktarda emekli parası ödemem gerekiyormuş diye düşünerek hayatta bir sefer olan, ölene kadar alacağımız çok çok önemli emeklilik defterini maalesef kapattılar. Ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Özgür Bey, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Özellikle ev hanımları, çocuğu olan hanımlar daha çok emekli olmak istiyor. Ancak Ali'den, Veli'den duyduklarından sonra vatandaş bu emeklilik defterini kapatmış. Gerçekten vatandaş devlete çok yüksek miktarda emekli parası ödemesi gerekiyor mu?
Özgür Bey'in söylediği şu. Herkesin durumu farklı. Çünkü emeklilik şartları herkes için ayrı. Bir kişi üç bin euro vererek de emekli olabiliyor. Biri beş bin euro vererek de emekli olabiliyor. Biri on bin, biri yirmi bin, biri otuz bin. Vatandaş daha durumunu bilmeden emeklilik gibi çok önemli bir konuyu kapatmış. Şimdi yapacağınız şey çok basit. Özellikle ev hanımlar bakın. Çocuğu olan hanımlar kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Yapacağınız şey çok basit. Eğer Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, ömrünüzün sonuna kadar emekli maaşı almak istiyorsanız, geleceğe dair bir güvenceniz olsun diyorsanız, Türkiye'ye gittiğinizde sağlıktan, doktordan bedava yararlanma imkanına kavuşmak istiyorsanız, yapacağınız şey çok kolay. Şu an ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor WhatsApp'tan. Hemen size cevap verecekler. Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan dünyanın neresinde olursanız olun, atacağınız bir mesajla geleceğe, emekliliğe adım atacaksınız. Siz, görevli olan arkadaşlar size bir hesap numarası verecek. Sadece yüz yirmi euroya siz geleceğinizi, emekliliğinizi planlayacaksınız. Peki ne olacak? Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını yine WhatsApp'tan görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Sizi hemen arkadaşlarımız arayacak. Bir randevu günü verecek, randevu saati verecek. Siz randevu günü ve saatinde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla WhatsApp'tan görüntülü olarak, canlı olarak konuşacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum deseniz iki üç bin euro para harcarsınız. Ve arkadaşlar, sosyal medyada vesairede görüyorum. Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında görüyorum. Çıkıp birileri vatandaşımızdan üç dört bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Artık üç dört bin euroları unutun. Sadece yüz yirmi euroya emeklilik danışmanlığı alacaksınız.
Sizin randevu günü tarihinde ve saatinde yapacağınız görüşmede Özgür Bey size bazı sorular soracak. Sizin kafanızda emeklilikle ilgili ne kadar soru varsa hepsini Özgür Bey'e soracaksınız. Cevaplarını alacaksınız ve Özgür Bey size özel bir çalışma yapacak. Devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Daha sonra şartları sağladığınızda Türkiye'ye gitmenize yine gerek yok. Sizin adınıza Özgür Bey Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bu kadar. Sadece yüz yirmi euro. Bitti mi? Hayır. Hanımlara ayrıcalık var. Hanımlara indirim var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa toplamda iki yüz kırk euro iki kişi için ödemiyorlar. Sadece yüz seksen euro ödeyecekler iki kişi. O nedenle karı koca mutlaka bu fırsattan yararlanın. Bunun yanı sıra aile indirimleri var. Çoluk çocuğunuz için de, onların geleceği için de değerli izleyicilerimiz emeklilik planlamanızı hemen yaptırın. Bu büyük fırsattan istifade edin. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat sadece kanalımızın izleyicileri için. Yapacağınız şey çok basit. Önce bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abone ol. Ücretsiz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Ekranın altındaki telefon numarasından WhatsApp üzerinden hemen ben emeklilik danışmanlığı eşimle birlikte almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ya da ben eşim ve çocuklarım emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ve geleceğe adım atıyorsunuz. Bakın, iki kişi emekli olsa diyelim bir kişi yedi bin T L emekli maaşı alıyor. Yılda yaklaşık yüz bin lira yapıyor bir kişi. İki kişi emekli olsa iki yüz bin lira yapıyor. Yaklaşık on bir bin euro para yapıyor. Az para mı? Ölene kadar garanti para. Ölsen bile çoluk çocuğuna, eşine kalıyor. Birileri beğenmiyor ya emekli maaşını. Onlara özellikle söylüyorum. E doktora gitme imkanına kavuşuyorsun. Her yıl izine gittiğinde bankada hesabına bir para yatıyor. Alıyorsun, çekiyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Daha ne olsun? E Türkiye'ye gitmene de gerek yok. Artık kendi geleceğiniz için özellikle hanımlar sizlere söylüyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz fırsatı kaçırdık. İşte danışmanlık ücretini maalesef yüz yirmi euro ödemedik, ihmal ettik.
Çok artmış, bu fırsatta elimizden kaçtı demeyin. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel çok büyük bir fırsat. Amerika'dan Avustralya'ya kadar, Norveç'ten Güney Afrika'ya, Suudi Arabistan'a kadar, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Suudi Arabistan, Katar, Avustralya, Yeni Zelanda, Amerika, Kanada, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Herkesin istifade etmesini istiyorum. Çünkü böyle bir fırsat bir daha olmayacak. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Emekli maaşlarını aldılar. Göstermiş oldukları güven için çok çok teşekkür ederim. İşlemleri devam edenler var. Müracaat edenler var. Hepsi de kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacak. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde, düşünme zamanı değil. Harekete geçme zamanı geldi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.